San Juan, San Juan. Burası Spiro. Tamam.
Kimse ne ile karşı karşıya olduğumuzu fark edemedi.
Ara San Juan'ın durumuyla ilgili ciddi endişeler var.
Çarşambadan beri kayıp.
Denizaltısını arıyorlar.
Latin Amerika'da böyle bir durumla hiç karşılaşılmadı.
Arjantin, dünya denizcilik tarihindeki en büyük operasyon için çağrıda bulundu.
Anneler var, eşler, bebekler. Birinin bize evet onları bulduk, şuradalar demesini bekliyorduk.
Oksijen sorunundan dolayı çok az vaktimiz vardı.
Her geçen gün daha kritik bir hal alıyor.
Suçlular konusunda kesinlikle spekülasyon yapmamalıyız.
Her zaman mürettebatı suçlamaya çalıştılar.
Hepinizin gurur duyması gerek.
İyi durumda mıydı?
Bunların çoğunun yarı ömür onarımlarıyla ilgisi var.
Denizaltının batmasının bütün sorumluluğunu onarımlara yüklemek istiyordu. Bu karmaşık bir dava.
Aldığımız bilgiye göre bir patlamayla uyuşuyor.
Kardeşimi öldürdünüz şerefsizler. Şimdi çektiğimiz tüm acılarda hepinizin eseri.
Prosedüre uygun davranmıştım.
Olanlar netlik kazanmadı.
Yasa dışı casuslukla ilgili skandal suçlamalar.
Ara San Juan denizaltısı saldırıya uğramış olabilir mi?
Denizaltıya dair hiçbir şey bilmiyoruz.
Suç işleyen için bu suça maruz kalanın asla bulunamamasından daha iyi ne olabilir ki?